Merhaba değerli izleyenler, Birlik Medya olarak yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Dünya nüfusunun yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını ise kadınlar yetiştirir. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugün konuğumuz AK Parti Kadın Kolları Karabük İl Başkanı Saime Öksüzoğlu. Hoş geldiniz Saime Hanım.
Hoş bulduk Ayça. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Saime Hanım benim ilk kadın konuğum. Bugüne özel çok güzel bir tesadüf oldu. Onu ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Saime Hanım, sizi yakından tanıyabilir miyiz? Saime Öksüzoğlu kimdir?
Evet, Saime Öksüzoğlu, 1988 Safranbolu doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk annesiyim, ilahiyatçıyım. Aynı zamanda ticaretle uğraşan bir ailenin çocuğu olduğum için uzun yıllar ticaretle uğraştım. Akabinde şu anda bir derneğimiz var, Kozalak Kadın Eğitim Derneği. Orada başkanlık yapıyorum. Onun dışında Kozalak Kadın Kooperatifi, kadınların istihdama dahil edilmesi için kurucu başkanlığını yaptığım bir kooperatif kurdum. Kadınlar üzerine çalışmalar yapıyorum. Onun dışında siyasi hayatıma gelecek olursak, 25 yaşında başladım ilk siyasete. 25 yaşımdayken kadın kolları öncelikle yerel yönetimler başkanlığı yaptım. Akabinde seçim işleri başkanlığı yaptım. Daha sonra il başkanımız Timuçin Saydar'ın değişimiyle İsmail Başkanımızla ana kademe il yönetim kurulu olarak görev aldım. Daha sonra 2017'de de atama ile İl Kadın Kolları Başkanlığı yapıyorum. İki dönemdir.
Öyle diyebilirim. Aynı zamanda 31 yerel seçimlerde 2019 meclis üyesi olarak meclise girdim. Plan Bütçe Komisyonu'nda görev yapıyorum.
Çok güzel, teşekkür ederim. AK Parti hükümeti olarak kadın politikalarında özellikle kadın cinayetleri ve kadına şiddet olaylarıyla alakalı kadınlara yapılan çalışmaları kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii ki AK Parti göreve geldiğinden günden bu yana 2002'den beri kadına yönelik politikalar yaptı. Özellikle şiddetle mücadele konusunda bir beyanname hazırladık. Biliyorsunuz bunlardan en başlıları işte şönimler var. Keza onun yanında işte KADES'ler var. Hemen kısaca hani bunlardan atlamadan bahsetmek isterim. Mesela anayasal, kadına yönelik temel anayasal düzenlemeler yaptık. Bunlardan bir tanesi anayasanın 10. maddesinde yer alan kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür hükmü eklenerek ilk defa cinsiyet eşitliğini 2004 yılında biz vurguladık. Aynı zamanda 2010 yılında kadın erkek fırsat eşitliği daha da güçlendirilerek pozitif ayrımcılık ilkesi anayasamıza tekrar girmiş oldu. Türk Medeni Kanunu'ndan bahsedebilirim. Yine Türk Medeni Kanunu'nda aile birliğinin yönetiminde eşlerin eşit söz hakkı vardır diye yine 2002'de yine koymuş olduğumuz kanunlardan bir tanesi. Yine kadına yönelik şiddetle mücadeleyi 2002'de seçim beyannamemizde vardı ve hep bu alanda çalışmalar gerçekleştirdik hükümet olarak. Türk Ceza Kanunu'nun töre ve namus cinayetleri nedeniyle işlenen ağırlaştırılmış suç kapsamına alındı. Bu düzenlemeden sonra artık Türkiye'de töre cinayetleri yok denecek kadar azaldı. 2005'lerde yaptık yine bu çalışmayı. Yine 2005'te aile içi kadına karşı şiddet suçtur ilkesi getirdik. Yine 2005'te cinsel saldırının tanımını yaptık. Cinsel saldırı suçunun temel şeklini tanımladık. Keza bu şekilde düzenlememiz oldu. 6284 sayılı kanunlarımız var yine. Ondan bahsedebilirim. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun yine ulusal mevzuattaki en önemli dayanağımızdandır. Yine 2012'de gerçekleştirdik. Yine 2021 yılında başlatmış olduğumuz 6284 sayılı kanun kapsamında nikahlı eşe karşı işlenen suçlarla ilgili cezayı arttıran sebepler boşanmış eşi de kapsayacak şekilde genişlettik. 4. yargı paketiyle de boşanmış eşe karşı işlenen şiddet tıpkı nikahlı eşe işlenmiş gibi ağırlaştırılmış suç kapsamına alındı. Şönümler var. Biliyorsunuz şönümler şiddet izleme merkezleri. Keza yine 2013'te kurulmuş 81 ilde yaygınlaştırdık. 1 milyonun üzerinde kişi bundan yararlandı. Kadın konuk evlerimiz var. Unutmamak adına kısa kısa özet geçiyorum.
KADES uygulamamız var yine. KADES uygulamamızdan bahsedebilirim. Kadınların ve çocukların maruz kaldığı şiddet ile taciz eylemlerini engellemek adına ihtiyaç anında kolluk kuvvetlerine tek tuşla ulaşabilecekleri bir sistem bu. Kadın Acil Destek Uygulaması açılımı da. Yine 2018'de bunu hayata geçirdik. KADES Akdeniz Parlamenter Asamblesi tarafından Avrupa'nın en iyi uygulaması seçildi. Bunun altını da çizmek istiyorum.
Çok iyi.
Yine 3 milyon 710 kişi, 713 kişi tarafından indirildi. 268.437 kişi tarafından da ihbarda bulundu. Elektronik kelepçe sistemi var. Bunu da atlamak istemiyorum. 2015'te yine gerçekleştirdiğimiz şiddet mağduru kadınların etkili şekilde korunabilmesi adına hayata geçirildi. 7 gün 24 saat takip ediliyor keza o şekilde. Mobbing genelgesi de bizim için önemli. İş yerinde psikolojik tacizin önlenmesi genelgesi 19 Mart 2011 tarihinde düzenlenerek mobbing suç kapsamında tanımlandı ve iletişim merkezi Alo 170 üzerinden aradığınız zaman psikologlar vasıtasıyla çalışan yardım ve destek sağlamaya çalışan bir sistem. Keza bunu da eklemek isterim. Yine çok önemli, unutmamak adına 22 Mayıs 2022'de yaptığımız yeni düzenlemeler var, kabul edilen yeni yasa. Onlarda da bahsetmek istiyorum kısa kısa hemen. Kadınlara yönelik saldırılarda somut pişmanlık emmaresi içermeyen hiçbir davranış indirime tabi olmayacak. Takım elbise, kravat takdir indirimi gerekçesi sayılmayacak. Kadına karşı işlenen kasten öldürme, kasten yaralama, işkence ve eziyet gibi suçların cezası arttırılacak. Nikahlı veya boşanmış eşe karşı işlenen tehdit suçu cezalarının alt sınırı 9 aya çıkartılacak. Fiziksel veya iletişim araçlarıyla yapılan ısrarlı takip eylemlerinin cezası da 6 aydan 2 yıla kadar uygulanacak. Bu suç için tutuklama kararı da verilebilecek. Yine katalog suç düzenlemesine dahil edilecek eş, boşanılan eşe karşı işlenen kasten yaralanma, şiddet mağduru kadınlara talep etmeleri halinde baro tarafından yine ücretsiz avukat verilebilecek. Bu tür düzenlemelerimiz var. Söylediğim gibi 2002'den geldiğimiz günden bugüne kadar hükümetimizin bu konuda yapmış olduğu kadına şiddet konusunda mücadelede gerçekten kararlıyız. Bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Hiçbir kadının şiddete uğramaması için gayret sarf ediyoruz hükümetimizle birlikte. İnşallah temennim odur, hiçbir kadın şiddet mağduru olmaz.
İnşallah hepimizin temennisi o yönde.
Teşekkür ederim.
Saime Hanım, Türkiye'de kadın olmak ve aynı zamanda kadın politikacı olmanın avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Türkiye'de kadın siyasetçi olmak, aslında buna şöyle bir cevap verebiliriz. Kadın siyasetçi olmak önemli çünkü bir kadınların temsil edilmesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bir kadını ancak diğer bir kadın anlayabiliyor. O yüzden baktığınız zaman şimdi mecliste 54 tane kadın vekilimiz var ve bunlar bizim için çok önemli. Az önce bahsettiğim kanunlar, yasalar vesaire, hani bunlar kadınların yaşadıkları mağduriyetler göz önüne alınarak gerçekten hani farklı bir alandan bakabiliyorsunuz. O alanı siyasete yansıtabilmek de çok önemli. Bu alanda Cumhurbaşkanımız kadınların önünü sonuna kadar açtı. O şekilde yani avantajı diyebilirim. Yani herkesin avantajı bu. Kadın vekil olmanın değil de kadınlarımız açısından avantaj olduğunu düşünüyorum. Böyle.
Bir dezavantajı var mı peki? Yaşadığınız bir zorluk var mı?
Yaşadığımız bir zorluk tabii zaman zaman oluyor. Nasıl diyebilirim? Şimdi dışarıda siyaset yapıyorsunuz ama evde aynı zamanda bir annesiniz, eşiniz var, çocuğunuz var, yönetmek zorunda kaldığınız bir eviniz var. Hani geliyorsunuz bazen evde yemeğiniz olmayabiliyor.
Evet.
Çok hani farklı böyle kriz anlarında ama şöyle bir avantajı var. Onu söylemek istiyorum. Şimdi dışarıda problem çözmeye alışkın olduğunuz için evde de o problem çözme yeteneğinizi bayağı geliştirmiş olarak hayata sokmuş oluyorsunuz.
Kriz yönetimi hızlanıyor.
Evet, hızlanıyor.
<laughs>
Problem çözme yeteneğimizi geliştiriyoruz. Hep aslında avantajlarını daha çok sayabilirim. Hani dezavantajdan ziyade tabii zorluğu var. Yani almış olduğunuz sorumluluğun, yüklenmiş olduğunuz sorumluluğun elbette ki bir zorluğu var her görev gibi.
Çok güzel. Kadın kollarına gelirsek, kadın kolları ne konularla ilgileniyor? Ne işler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl?
Kadın kolları kadınlarla ilgili politikalar olsun, kadın istihdamı olsun, kadınlara yönelik eğitim durumları olsun. Birçok aslında alana bakıyoruz. İlgi alanımız tamamen kadınlar. Yani siyasette paylaşıma baktığınız zaman gençlik kollarının alanı gençlik kolları, ana kademe hepsiyle işte meşgul. Biz daha çok kadınların problemleriyle ilgileniyoruz. Örneğin neler yapıyoruz? Mesela Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin başlatmış olduğu Nerede Kalmıştık projesi var. Kadınların eğitim hayatlarını tamamlamalarına katkıda bulunuyoruz. Mesela geçen bir mezuniyet programı gerçekleştirdik. 22 tane kadını mezun ettik. Yine bu dönem daha da fazla sayı 120 tane kadın okutuyoruz. Onlara rehberlik ediyoruz. Aynı zamanda devletimizin sağladığı hibe programları var. Bu hibe programlarına yönlendiriyoruz. Yani yapabilecekleri işleri söylüyoruz. İşte bakın şu alanda şöyle yapabilirsiniz. Yani yol gösteriyoruz, rehberlik ediyoruz, kadın politikalarımızı anlatıyoruz ya da mağdur bir kadınımız varsa elinden tutuyoruz. Kadınlarla alakalı her şey bizim dahil alanımıza giriyor, öyle söyleyeyim. Genel merkezimiz önderliğinde.
Çok güzel. Kadın kadının destekçisidir diyoruz ve bu konuda en güzel hareketleri yapmışsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Seçimimiz gündemde ama bu konudan daha gündemde olan deprem Konumuz var biliyorsunuz.
Evet.
Bir ay önce yaşanan Kahramanmaraş merkezli 11 ili etkileyen asrın felaketi olarak adlandırdığımız depremde siz de deprem bölgesine gittiniz diye biliyorum.
Evet, evet.
Orayı bize anlatabilir misiniz? Çalışmalarınız nasıldı? Neler yaşadınız? Neler hissettiniz?
Aslında depreme yabancı bir kardeşiniz değilim. 99 depreminde biz de ailem ticaretle uğraştığı için biz Yalova'daydık daha önceden.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. 99 depremini yaşamış, işini dağıtmış, evi ağır hasar almış bir, hani o zaman ilkokula gidiyordum biri olarak depremi belki de en iyi bilenlerden bir tanesiyim. Çünkü biz o süreçte dışarıda yatmak zorunda kaldık. Babam işini kaybetti. İşte ev çatlak, giremiyoruz. Sadece yukarıda bir tane direk var. Kaygı bozukluğu, psikolojik etkileri. Hani bunları çok büyük zorluklar.
Çok büyük zorluklar.
Yani buna çok yabancı olduğumu söyleyemem. Bunu yaşadık. Yani herkes yaşadı bir şekilde ama hani bunun depremzede olma kısmına gelirseniz çok farklı psikolojik boyutu da var. Hani maddi boyutu da var. Birçok boyutu var. O yüzden çocukluğumda bu süreci yaşadığım için şimdi il başkanlığımızla birlikte Osmaniye'ye gittik biz. Osmaniye Düziçi ilçesinde görevli olarak gezdik. Oradaki vatandaşlarımızla birlikte olduk. Hatta içlerimizden arkadaşlarımız var. Cami tamamen yıkılmış, cenaze gelmiş. Düşünün, hoca yok, kefen kesmeyi bilmiyorlar. Bizim arkadaşlarımız var, içlerimizden bu işlerden anlayan. Hemen orada kefen kesmeye bile müdahil oldular. Yani dahil oldular, yardımcı oldular. İnsanlar hiçbir şey istemiyor. Siz geldiniz ya Karabük'ten, bizi hatırladınız ya, birlik beraber olduk ya, Allah razı olsun, hiçbir şey istemiyor. Diyoruz ki yapabileceğimiz bir şey var mı? Karabük'ten geldik sizin için dediğimizde inanın ki insanlar hiçbir beklentileri de yok, hiçbir istekleri de yok. Dua edin, bir daha Rabbim bu felaketi işte yaşatmasın, size de yaşatmasın diyerek oradan Kahramanmaraş'a geçtik. O aşamada biraz tabii geçmişe yolculuk ettik. Yani ben yaşadığım hadiseler. Daha dün kanlı canlı olan bir şehir, yarısı gün sanki böyle savaş çıkmış da böyle sakinleşmiş, böyle ne bileyim korku filmine dönmüş gibi düşünün.
Evet.
Yani böyle bir şey yine bunun içinde buldum. Kahramanmaraş'ta gittik. Elimizdeki malzemeler vardı. Vatandaşlarımızın, teşkilatımızın getirdiği, onları ulaştırdık. AFAD'a verdik. Öyle bir deprem bölgesinde gittik. Yaralarını sarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ellerinden tutmak için gayret sarf ediyoruz. Teşkilatımızla, genel merkezimizle, Kadın Kolları Başkanlığımızla, Ayşe Keşir Başkanımız zaten ilk günden itibaren deprem bölgelerinden hiç gelmedi. Arkadaşlarımız da keza öyle. Biz de zaman zaman gidip geldik. Rabbim hiç kimseye yaşatmasın, çok zor.
İnşallah.
Psikolojik boyutu daha da zor bunun.
Kesinlikle öyle.
Yani gerçekten Zor bir dönem.
Zaten oradaki kesimin maddiden daha çok manevi desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle. Bunu dediğim gibi yaşayan biri olarak artık böyle ne olacak? Kaygı bozukluğu yaşıyorsunuz yani acaba nasıl olacak? Acaba hayat eskisi gibi akacak mı? Devam edecek mi? Biz o süreçte Yalova'yı terk edip Karabük'e gelmek zorunda kaldık. Ve sıfırdan babam tekrardan ev eşyalarını bıraktık. Tamamen dükkan malzemelerini getirdi. Burada sıfırdan bir hayat kurduğunuzu düşünün. Yeni başlangıçlar. Zor bir dönem yani.
Yani yaşayan için çok zor, evet.
Psikolojik boyutu evet gerçekten zaman alan bir şey. Öyle hemen de çözülecek bir şey değil. Rabbim herkesin yardımcısı olsun diyeyim.
İnşallah diyelim biz de. Araştırdığımıza göre Sıcak Sofralar Yeniden Kurulsun adlı bir proje başlatmışsınız. Bu proje nasıl hayata geçirildi?
Evet. Dediğim gibi genel merkezimiz Ayşe Keşir Başkanımız depremin ilk gününden itibaren hemen sahaya indi ve oradalardı, deprem afet bölgelerindendi. Bölgelerinde kaldılar ve orada ihtiyaçların sürekli değiştiğini fark ettik. Yani bir gün gıda ihtiyacınız oluyor, diğer gün başka bir ihtiyacınız oluyor. İnanın ki hani yine yaşayan biri olarak anlatacağım, yoğurt kabının bile önemli olduğu bir dönem orası için söylüyorum.
Evet.
Dedik ki biz en azından kendi aramızda yani teşkilat olarak bir şeyler yapalım. Ayşe Başkanımız 81 il merkezli bir çalışma başladı. Sıcak sofralar yeniden kurulsun kampanyası yapıyoruz arkadaşlar dedi. Hep birlikte el birliğiyle teşkilatımızla, ilçe başkanlarımızla, ilçelerimizle birlikte Karabük olarak hemen böyle yemek yapabilecekleri bir tencere, bir tava, bir çaydanlık, bir su bardağı, bir çay bardağı, yani sofra örtüsüne kadar orada yemek yiyebileceğiniz, yemek yapabileceğiniz çadırda, sobanın üzerinde veya herhangi bir alanda hani pratik bir mutfak hazırlayalım dedik. Ve ekibimizle birlikte siz basınımızın desteğiyle duyuraraktan Allah'ın izniyle güzel bir sonuç aldık. İnşallah bugün veya yarın aracımız yola çıkacak. Kahramanmaraş'a göndereceğiz malzemelerimizi yine il başkanımızla birlikte desteğiyle afet bölgemize ulaştıracağız.
Ürün sayısı belli mi peki? Çatal, kaşık.
Evet, 6 tane yani bir evi, bir aileyi idare edecek 6 kaşık, 6 tabak, işte kepçesi, tenceresi, çaydanlığı, cezvesi, hani çocuğu varsa, bebeği varsa süt ısıtabilecek kadar, hani bunlar unutulabiliyor bazen.
Evet.
O tarz yani biz kadın olduğumuz için evde hani yine kadına gelecek olay, evde ne hazırlandığını bildiğimiz için ona yönelik bir mutfakta ne yapabilecekseniz ona dair malzemeler, ihtiyaç malzemelerini koyduk.
Peki bu çalışma tek seferlik mi olacak yoksa devamı gelecek mi?
Tabii bu konuda genel merkezimiz olay yerinde nasıl bir çalışma başlatırlar bilmiyorum ama biz gıda yardımı olsun, yine il teşkilatımız başka yardımlarda olsun, gıda yardımı da topladı il başkanlığımız. Birçok yardım kampanyaları yapılıyor. Hani süreç nasıl ilerler, zamanla ihtiyaç neye dönüşür bunu bilmiyoruz. Bunu bir görmek lazım. Bunu gördükten sonra da ona dair planlamaların yapılacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Şöyle bir sorumuz var bizim size. Karabük il olduğundan beri hiç milletvekili tarafından mecliste temsil edilmedi kadın milletvekili olarak.
Evet.
Kamuoyunda kadın milletvekilinin adayı olmaması da sıkıntı. Böyle bir tepki var. Kimse kadınları temsil etmiyor ya da aday adayı olmuyor diye. Bu konuda bir çalışmanız var mı? Bir düşünceniz var mı?
Genel merkezimizin değerlendirdiği bir şey aslında. Bu benim bunu söylemem şu an için çok erken, bilmiyorum. Muhtemelen genel merkezimiz böyle bir çalışma yapmıştır. Siyasi büyüklerimiz var keza Karabük'te. Onlar ne düşünür bilmiyorum. Kamuoyunun beklentisi, evet, zaman zaman ben de okuyorum, görüyorum. Tabii bu konuda en doğru kararı siyasi büyüklerimiz ve genel merkezimizin vereceğini düşünüyorum ben. Onun için biraz erken, önümüzdeki süreçte seçim takvimi açıklandığı andan itibaren artık aday adaylıkları, başvuruları başladığı anda genel merkezimiz de o konuda mutlaka bir çalışma yapacaktır diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
İnşallah diyelim biz de. Başka anlatmak istediğiniz, buraya da değinelim dediğiniz bir konu var mıdır atladığımız? Hiçbir şey atlamak istemiyoruz çünkü.
Evet. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olması vesilesiyle öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Buradan kadınlarımıza ulaşma fırsatı doğdu bizim için de sizler vasıtasıyla. Aslında basın açıklaması yapıyorduk parti binamızın önünde. Bugün farklı etkinliklerimiz oluyordu. Fakat genel merkezimiz bugün depremzede ailelerimizi, depremzede kadınlarımızı, daha doğrusu şöyle ifade edeyim, misafirlerimizi, ben onlara misafir demek istiyorum. Misafirlerimizi ziyaret etmemizi istedi. Şimdi buradan çıktıktan sonra programdan inşallah onları ziyaret edeceğiz. Onların Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Çünkü gerçekten buna en çok onların ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Yanlarında olmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Güzel bir moral motivasyon olur.
Evet, inşallah bunu yapacağız. O yüzden sizlere de böyle bir fırsat sunduğunuz için çok teşekkür ederim.
Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Evet izleyenler, canlı yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki canlı yayınımızda tekrar